Oğuz abi nasılsın? Ayvaz ben Ayvaz. Daire yirmi iki. Abi sizin kata bir şey taşınmış, bir genç bir çift taşınmış. Evli mi onlar? Ha, yüzüğüne bakmadın kızın parmağındaki. Evli mi değil mi dedim, bir merak ettim. Hani hani apartmanda ne olur ne olmaz. Arabası marabası bir güzel, eşyalara da benim hanım bakmış taşınırlarken delikten böyle izlemiş. Güzel eşyaları çok güzel diyor. Çok demek paraları, durumları iyi belki de. Acaba sabit maaşlı mı? Bir de şimdi öyle var. Bizim karşı daire taşındı taşındı, onların icra micra şeyleri vardı ya. Ne olduğu belli değil. Gece sabaha karşı geliyor falan bir iki böyle. Yönetimdeki Ebru Hanım hamileymiş. Benim hanımla konuşmuşlar asansörde. Sizin bir alt katta Adnan Beyler var. Kuyumcu olan var ya. Birbirlerine girdiler kardeşiyle dün. Öyle böyle değil yani var ya, ben buradan balkondan bütün konuşmaları nasıl sinkaflı konuşuyor. Kardeşi ya düşün, Allah kimsenin başına vermesin. Murat'ın üçüncü eşi bu. Değil değil değil. O yanında gördüğün kadın üçüncü eşi. Sitenin marketinde kasada duran bir çocuk var ya, uzun boylu. Kuaför var ya hemen yanındaki kız. Onları gördük gördük. Hanım dedi bak burada birileri konuşuyor. Dükkanları kapatmışlar. Ayakta böyle konuşuyorlar. Herhalde bir şey var.